Merhabalar. Bu dersimizde Almanca haben ve sein fiillerinin geçmiş zaman kullanımını öğreniyoruz. Örneğin wo bist du dediğimizde, yani neredesin dediğimizde şimdiki zamanda sormuş oluyoruz. Yani Präsens olarak sormuş oluyoruz. Cevap olarak ich bin Berlin, ben Berlin'deyim demiş oluyoruz. Burada sein fiilini şimdiki zamana göre çekimleyip cevap vermiş olduk. Ich bin in Berlin. Peki bunu biz dün neredeydin diye sorduğumuzda dün neredeydin? Dün Berlin'deydim diye cevap vereceğiz Türkçe olarak. Bunu Almanca cevaplamak istersek eğer biz bin yani sein fiilinin şimdiki zamana göre çekimlenmiş halini kullanamayız. Sein fiilinin şimdiki zamanda çekimlenmiş hali bin olarak söylenmektedir. Ama şu an itibariyle biz dünden bahsedeceğiz. Dün Berlin'deydim diyebilmemiz için sein fiilinin PRÄTERITUM dediğimiz geçmiş zaman çekimini görmemiz gerekiyor. Ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie waren. Sein fiilinin dili geçmiş zaman dediğimiz PRÄTERITUM geçmiş zaman çekimlenmesi bu şekildeydi. Sein fiili geçmiş zamanda az önce söylediğimiz gibi ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie waren. Örneğin ich war in Berlin. Ben Berlin'deydim demiş olduk. Du warst in Berlin. Sen Berlin'deydin. Veya wir waren in Berlin. Biz Berlin'deydik demiş oluyoruz. Dili geçmiş zaman. Veya sie waren in Berlin. Onlar Berlin'deydiler. Dili geçmiş zaman olarak söylemiş olduk. Şimdiki zaman yani Präsens, wo bist du? En çok kullandığımız soru kalıplarından bir tanesi neredesin? Peki bunu soru olarak geçmiş zamanda sormak istesek wo warst du? Yani sen neredeydin? Dili geçmiş zaman PRÄTERITUM dediğimiz geçmiş zamanda sormuş oluyoruz. Wo warst du? Sen neredeydin? Geçmiş zamanda bir cevap aramamız gerekiyor. Evet, sorumuz, soru kalıbımız bu. Wo warst du? Neredeydin? Wo nerede demek? Du sen, Warst idin yani neredeydin? Ich war gestern in Berlin. Dün Berlin'deydim. Burada artık sein fiilinin bin kalıbını kullanmıyoruz. Çünkü o Präsens. Artık biz ich war diyeceğiz. Präteritum dediğimiz dili geçmiş zaman çekimlemesini kullanacağız. Warum bist du böse? Böse kızgın demek. Neden kızgınsın? Yani şimdiki zamanda sormuş olduk. Peki geçmiş zamanda soracak olursak warum warst du gestern böse? Neden dün kızgındın? Dili geçmiş zaman kullanmış olacağız. Warum warst du gestern böse? Sie sind unzufrieden. Unzufrieden, zufrieden memnuniyet, unzufrieden memnuniyetsizlik. Onlar memnun değiller demiş olduk şimdiki zamanda. Peki dili geçmiş zamanda vor drei Tagen waren sie unzufrieden. 3 gün önce onlar memnun değillerdi diye söyleyebiliriz. Bir ifade cümlesi kurabiliriz. Ihr seid gesund. Gesund sağlıklı demek. Ihr karşınızda gördüğünüz, konuştuğunuz iki veya daha fazla kişiye hitap ediyorduk. Ihr seid gesund. Siz sağlıklısınız. Ihr wart vor einem Monat gesund. Bir ay önce siz sağlıklıydınız demiş olduk. Ihr wart olarak çekimliyoruz. Wie spät ist es? Saat kaç kalıbımız? Wie spät ist es? Şimdiki zamanda saati bu şekilde soruyorduk. Wie spät ist es? Şimdi buradaki ist yani sein fiilinin üçüncü tekil şahısa göre çekimlenmiş halini war olarak çekiyorduk. Wie spät war es? Saat kaçtı? Dili geçmiş zamanda sormuş olduk. Gelelim haben fiiline. Haben fiili en çok kullandığımız cümle kalıbı Ich habe keine Zeit. Zamanım yok demiş olduk şimdiki zamanda. Peki geçmiş zamanda yani dün zamanım yoktu demiş olsak gestern hatte ich keine Zeit. Gestern hatte ich keine Zeit. Dün zamanım yoktu. İşte ilkinde Präsens, ikinci cümlede ise PRÄTERITUM dediğimiz dili geçmiş zamanda kullanmış olduk.
Şimdi haben fiilinin dili geçmiş zamana göre, yani Präteritum'a göre çekimlenmesine bakalım. Ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie hatten, sie hatten. Birinci ve üçüncü tekil şahısların çekimlenmesi aynı ve aynı şekilde birinci ve üçüncü çoğul kişilerin de çekimlenmiş hali yine aynı şekilde olduğuna dikkat ediyoruz. Er hat ein neues Auto. Onun yeni bir arabası var. Er hat ein neues Auto. Das Auto olduğu için S aldı. Peki bunu geçmiş zamanda kullanalım. Letztes Jahr, geçen yıl hatte er ein neues Auto. Letztes Jahr hatte er ein neues Auto. Geçen yıl onun yeni bir arabası vardı. Wir haben Unterricht. Bizim dersimiz var. Wir haben Unterricht. Der Unterricht. Bizim dersimiz var demiş olduk. Şimdi geçmiş zaman, dili geçmiş zamanda kullanalım. Wir hatten um 9 Uhr Unterricht. Bizim saat 9'da dersimiz vardı. Dili geçmiş zamanda yapmış olduk. Bunu hatten'la yaptık. Haben değil, hatten ile söylemiş olduk. Tina und Hans haben Urlaub. İki kişi oldukları için artık haben dedik. Tina und Hans haben Urlaub. Tina ve Hans'ın tatili var dedik. Sie hatten, onların im Sommer Urlaub, yazın tatili var diye dili geçmiş zamanda Präteritum'da söylemiş olduk. Sie hatten im Sommer Urlaub, der Urlaub. Bütün mevsimlerin de artikel der olduğu için im oldu. Sie hat Husten. Husten öksürük demek, onun öksürüğü var. Sie hat Husten. Onun öksürüğü var. Geçmiş zamanda söyleyelim. Vor einigen Tagen hatte sie Husten. Birkaç gün önce onun öksürüğü vardı demiş olduk. Birinci ve üçüncü tekil şahısların çekimlenmesi aynıydı. Yani hatte idi. Gestern war ich auf einer Party. Dün bir partideydim. Burada ben olduğu için Sein fiilini war olarak çekimlemiş olduk. Gestern war ich auf einer Party. Peki wo warst du denn? Neredeydin diye sorabiliriz. Veya bir arkadaşımıza gününün nasıl geçtiğini soracağız. Wie war dein Tag?
Wie war dein Tag? Der Tag olduğu için dein Tag oldu. Günün nasıldı? Yani nasıl geçti anlamında yine geçmiş zamanda, dili geçmiş zamanda sormuş olduk. Er hatte einen Job. Onun bir işi vardı. Nerede? Bei einer Computerfirma. Firmalarda bei edatını kullanıyorduk. Er hatte einen Job bei einer Computerfirma. Onun bir bilgisayar firmasında işi vardı. Şimdi du bist dran dedik, sıra sende. Onun doğum günü vardı. Onun dün doğum günü vardı. Bunun Almancasını cevabınızı yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bis zum nächsten Mal.